Merhabalar, Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde geleneksel bir çörek tarifimiz var, dızmana. Ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. Bir paket çabuk maya, 1,5 su bardağı ılık su, 1 tatlı kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için 200 gram orta yağlı kıyma, 1 adet kuru soğan, 3 adet orta boy yarım haşlanmış patates, 1 çorba kaşığı tereyağı, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı tuz ve 10-12 dal maydanoz. Üzeri için 2 çorba kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet yumurta ve 1 çorba kaşığı çörek otu. Evet, malzemeleri öğrendik. Sıra dızmananın yapımında. Öncelikle hamurumuzu yoğuracağız. Şöyle az bir una çabuk mayamızı karıştıralım. Sonra unu ekleyeceğiz. Tuzu ve özellikle ılık su. Ne soğuk ne sıcak. İlave ettikten sonra artık ekmek hamuru kıvamına gelene kadar un ekleyerek yoğuracağız. Aslında bunu fırından alabileceğimiz yaş ekmek hamuruyla da yapabiliriz ama kendimiz yaparsak her zaman her yerde yapabiliriz. Hamur toplanmaya başladı. Çok sert bir hamur olmayacak. Un ilave etme işlemi bittikten sonra birkaç dakika daha yoğurduk. Şimdi artık üzerine kapatıp yarım saat bekletme zamanı. Biz de bu arada içini hazırlayabiliriz. Evet. Soğanımızı rendeledik. Şimdi sıra yarım olarak haşladığımız patateslerde. Tam olarak haşlarsak şekli bozulacak. O yüzden yarım. Evet. Şimdi bir de son olarak maydanozumuzu kıyalım.
Artık ocağın yanına gidebiliriz. Tavayı ateşe yerleştirdik. Tereyağını ilave ediyoruz. Biraz eridikten sonra da rendelediğimiz soğanı katıyoruz ve kavurmaya başlıyoruz. Soğan kavruldu. Sıra kıymada. Kıymada suyunu bırakıp çekene kadar kavrulacak. Kıyma da kavruldu. Şimdi tuzu, karabiberi ve rendelediğimiz patatesi ilave ediyoruz. Şöyle bütünleşene kadar kısa süre pişiriyoruz. Artık son olarak maydanozu ilave ediyoruz ve ateşi kapatıyoruz. Şöyle alt üst edelim. Artık soğumaya bırakalım. Hamurun dinlenme süresi doldu. Zaten içimizi de hazırladık. Şimdi artık birleştirme zamanı. Evet. Önce bir alt üst ediyoruz hamurumuzu. Havasını alıyoruz. Mis gibi maya kokuları. Şimdi yarım limon kadar parçalara ayırıyoruz. Biraz normalden büyük bir çörek olacak. Hamurdan 20 beze çıkarttık. Şimdi öncelikle bütün bezelerimizi parmak uçlarıyla unlu zeminde çay tabağından büyük, tatlı tabağından küçük çapta açıyoruz. Bu kadar kafi. Diğerlerini de aynı şekilde açıyoruz. Bütün hamurları parmak uçlarıyla açtıktan sonra içi paylaştırıyoruz. Tam ortalarını bırakıyoruz.
Evet. Ölçümüz her zamanki gibi tam ölçü. Şimdi hamurumuzu yukarı doğru bu şekilde büzdürerek topluyoruz. Şöyle bastırıyoruz. Bu şekilde tepsiye yerleştiriyoruz. Evet, son dızmanamızı da tepsiye yerleştirdik. Biliyorsunuz sıvı yağ ve tereyağı karışımımız vardı. Birer tatlı kaşığı kadar üzerlerine gezdiriyoruz. Evet. Şimdi 20 dakika bekliyoruz. Ondan sonra olacakları da o zaman anlatacağım. Dızmanalar dinlendi. Şimdi son olarak artırdığımız yağ vardı, hatırlarsınız. Tereyağı ve sıvı yağ karışımı. İçine bir adet yumurtayı kırıyoruz ve karıştırıyoruz. Şimdi bolca koyu bir tabaka şeklinde çöreklerimizin üzerine sürüyoruz. Şimdi son olarak üzerine çörek otunu serpiyoruz. Bu arada fırınımızı 190 derecede yaktık. Bir hayli sıcak olması gerekiyor. Artık dızmanayı fırına verebiliriz. Dediğim gibi 190 derece sıcak fırına veriyoruz ve kızarana kadar pişiriyoruz. Dızmanalar fırından çıktı. Sıcak sıcak artık güzel demli bir çay eşliğinde servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde yapımı biraz zaman alıcı fakat denediğiniz zaman bu yorgunluğa değecek güzel geleneksel bir tat gerçekleştirdik. Dızmana en kısa sürede deneyin ve mütevazı lezzetleri hatırlayın. Hoşça kalın.